Merhaba arkadaşlar, ismim Cahit YOLACAN. VMware T V için hazırladığım yeni bir videoya hoş geldiniz. Size çok basit ve kolay bir şekilde U S B Bootable e, E S X i hazırlama anlatacağım arkadaşlar. E, şöyle başlayalım arkadaşlar. İlk olarak ihtiyacımız olan tabii ki bir E S X I S O. Onu da direkt VMware'in sitesinden download edeceksiniz. İkincisi ise Rufus adında bir yazılım. Google'dan search ettiğimiz zaman direkt buradan download edebilirsiniz arkadaşlar. Direkt var üstüne zaten ben bir daha kaydetmiş olayım arkadaşlar. Bunu böyle aşağıya alıyoruz. Ee, dosyalarımız burada. U S B Bootable. Şu ikinci kopya, bunu silelim. Ee, E S X i'ın yani Hypervisor'un beş nokta beş versiyonunun e, I S O'su biliyorsunuz üç yüz otuz beş megabaytlık bir dosya. Rufus'u açıyoruz arkadaşlar. Ee, içinde şu anda ben etiketlediğim ismi böyle E S X i için diye bir flash disk takılı. Burada arkadaşlar language kısmı istediğiniz dile alabilirsiniz. Sıkıntı değil. Eğer işletim sisteminiz Türkçe ise otomatik kendisi Türkçe, İngilizce ise İngilizce arayüz geliyor. Ee, burada yapacağınız tek işlem arkadaşlar, e, diskin yani I S O'nun nerede olduğunu söylemeniz. Bunu seçiyorsunuz. Kendisi otomatik olarak zaten bakın etiketi değiştirdi. Dosya türünü değiştirdi. E, çünkü önceki o, e, N T F S'te arkadaşlar. Başlat dediğinizde size bir uyarı mesajı verecek. E, I S O yansıması zaten okuyabilirsiniz. Menü nokta C otuz iki isimli bir dosya indireceğini söylüyor. Bunun için internete bağlı olmanız gerekiyor ve otomatik olarak kullanacak bunu da arkadaşlar. Evet diyorsunuz. Bu dosyayı indirdi ve size şu uyarıyı veriyor arkadaşlar. İçindeki işte sürücünün içindeki tüm veriler yok edilecek. Devam etmek istiyor musunuz? Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Ee, altta süre sayıyor. Ee, flash diskinizin hızına ve makinenizin hızına göre bu işte bir on saniye yirmi saniye civarında sürebilir. Arkadaşlar benimki şu anda on dördüncü on beşinci saniyede ve bitti arkadaşlar. Yani şu anda U S B Bootable C D'miz hazır. Pardon, U S B Bootable Flash diskimiz hazır. Buna kapat dediniz. Nereden görebiliriz arkadaşlar? Bilgisayarıma döndünüz. Bayağı bir büyük benim flash disk. Bu arada onu da söyleyeyim. bir gigabaytlık flash disk bile yeterli. Ee, hani böyle dörtlük falan ihtiyacınız yok. Ben de elimdeki otuz iki gigabaytlık bir disk olduğu için böyle. Girdiğiniz zaman boot dosyalarını, autorun dosyalarını burada çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Test edilmiştir. Ben şu anda karşınıza geçip tekrardan test işlemini yapmayacağım. Ee, U S B açılış sırasını serverınızın yaptığınız zaman otomatik olarak e, makineniz e, E S X kurulumuna geçecektir. Arkadaşlar, e, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmadan aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz.